Chat üzerinden herkesin katıldığı, tartıştığı, konuştuğu meseleleri bertaraf etmek istiyorsunuz. Üç ay süre veriyorsunuz. Bak üçüncü maddede de diyor ki bu süre içerisinde bakanlıklar eğer üç ay içerisinde geri dönüş yapmazsa olumlu cevap vermiştir. Bütün proje devam edecektir diyorsunuz. İtiraz hakkını da bir ay söylüyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. Siz zaten özet olarak söylediniz. Hızlandırılmış ve hızlıca da ruhsat verecek bir çalışma yapalım diyorsunuz. Bu yasanın toplamını ben dünden bu yana inceliyorum. Toplamı şudur. Şu ana kadar bütün bakanlıklar tasfiye edilerek bir heyet oluşturarak bu heyet vasıtasıyla her türlü kararı hızlıca vererek siz madenlerin, enerji, bütün kömür işletmelerin, R E S'lerin, G E S'lerin önünü açmak istiyorsunuz. Bütün mesele burada aslında bakarsanız. Bizim itirazımız şu. Eğer böyle devam ederse şu anda bakın Muğla'da kırk tane köyü bu yasanın bağlamı içerisinde dört yüz altmış dönümlük alanı işgal etmek istiyorsunuz ve oradaki zeytin alanını boşaltmak istiyorsunuz. Bu yasanın bütününe baktığımızda bizim gördüğümüz şudur. Her şeyi saraya bağlayan, bir heyetle yönetmek isteyen, mesela Çevre Bakanlığı'nın hiçbir fonksiyonu yok burada. Biraz önce toplantı yaptık. Çevre Bakanı burada yok. Orman Bakanlığı yok, Tarım Bakanlığı yok. Sadece mevcut yönetim oluşturulmuş. Bu yönetim vasıtasıyla siz bunu yapmak istiyorsunuz. Bakın buna bütün halk itiraz edecek. Ayağa kalkacaklar. Söyleyeyim bak. Perşembe gün bu yasa görüşülürken bütün köylüler buraya gelmek istiyorlar ve itirazlarını söylemek istiyorlar. Ben çevre komisyonumuzda söyledim. Galip Enseroğlu'nun görüşmek istediklerini söylediler. Gelecekler, bütün köylüler Galip Bey'le görüşmek isteyecekler. Bunu durdurun diyorlar insanlar. Bakın bu kolay bir mesele değil.
Hayır ama şu toplu konut.